Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tersten gizli arttırmanın nasıl yapılacağını anlatacağım. Ördüğümüz şallarda sıkça kullandığımız bir teknik. Daha önce de belirtmiştim. Gizli arttırmaların birçok çeşidi var. Ön kısımda yapılan, arka tarafta örülen ve öreceğiniz örgüye göre bunlar değişebilir. Sağ eğimli, sola eğimli, hepsi farklı farklı. Yalnız ben burada size en basit iki yöntemini anlatacağım. Ee, aslında sıkça bunu kullanıyoruz. Ama dediğim gibi reglan kolda, yakadan başlanan örgülerde farklı çeşitleri de kullanılır. Ee, bunu öreceğiniz örgünün açıklama kısmında belirtildiği gibi yaparsanız çok daha düzgün örgüler elde edersiniz. Ben şimdi burada iki farklı çeşidini anlatacağım. Fakat ona gelmeden önce arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu kanalı yeni açtım. Buradan devam edeceğim daha profesyonelce. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil sesini aktif ederseniz yüklediğim videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi gizli arttırmanın tersten, yani örgümüzün tersini örerken nasıl arttırabiliriz onu anlatacağım iki farklı şekilde. Şimdi bakın, birisini burada yapalım. Şöyle yaklaştırayım. Bir ters örüyorum. İlmeğimi bırakmıyorum. Buradan, yani bakın, bir ters örüyorum. İlmeğimi bırakmıyorum. Buradan alarak aynı ilmeği bir kez daha ördüğümde gizli arttırma yapmış oluyorum. Şimdi bu, e, şimdi bu bir tanesi. Bir de şu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi hangisi kolayınıza giderse. Şimdi bir ters, ipimi öne alıyorum. Şuradan alıyorum ilmeğimi. Yine bunu ters olarak örüyorum. Şimdi ön yüzde ördüğümüzde duruşunu göstereceğim. Birkaç kez daha tekrar edeceğim ki net anlayın. P F B diye geçer İngilizce terimlerde bu teknik.
Bakın arkadaşlar, birini burada arttırdık, birini burada. Şimdi yine tekrar edeceğim. Rahat anlayın istiyorum. Birini burada yapalım. İlk yöntemimiz bir ters örüyorum. İlmeğimi bırakmıyorum. Arka taraftan bakın. Şuradan şöyle aynı ilmekten bir ters daha örüyorum. Diğer ikinci yöntemimiz, dediğim gibi hangisi kolayınıza gelirse yapabilirsiniz. Çok bir şey değişmiyor. Bir ters. Yine ilmeğimi bırakmıyorum. Ters öreceğim için yine ilmeğimi öne alıyorum. Arkadaşlar benim ilmek alma yönüm bu şekilde. Şimdi bir diğeri sırada ilmek yönü farklı olanı da anlatayım. Şimdi ikinci yöntemimizdi. Bir ters. İpimi öne alıyorum. Şuradan ilmek çıkarıyorum. Bunu da ters olarak örüyorum. Bu benim kendi ilmek yönüme göre. Şimdi düz sırasında örüp ilmek yönü farklı olan arkadaşlarım için de anlatayım. Düz sırasını öreyim. Evet arkadaşlar bakın. Bir burada arttırmışız. Bir de burada. Şimdi ilmek yönünüz farklı ise bir saniye şöyle birkaç ilmek ilerleyeyim. Kendi ilmek yönüme göre. Şimdi atıyorum sizin tersteki ilmek yönünüz bu. Buradan alarak örüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar fark eden bir şey yok aslında. Bir buradan alıyorsunuz. İpimi öne alıyorum. Yine buradan ördüğüm zaman gizli arttırma yapmış oluyorum.
Diğer yöntemde ise bakın bir ters ilmek yönünüz diyelim ki böyle. Bir ters, ipimi öne alıyorum. Şu aradan ilmek alıyorum ve yine aynı şekilde örüyorum. Düz tarafını örüp öndeki duruşu da göstereyim. Arkadaşlar gösterdiğim tekniklerin hepsinde bazen benim yaptığım şekil sizinki gibi durmuyor dediğiniz oluyor. Bu tamamen ilmekleri alış yönümüze göre değişebilir. Bunun yanı sıra ele göre, şişe göre, ipe göre, hepsine göre değişiklik gösterebilir. Bakın şimdi fark eden hiçbir şey olmadı. Her iki ilmek yönüyle de arttırmamızı yaptık. Duruş yine aynı duruş. Dediğim gibi siz kendi ilmek yönünüze göre bunu kendiniz ayarlayacaksınız. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.